Ekranların fenomen dizisi Arka Sokaklara veda eden güzel oyuncu Yüsra Geyik, önceki akşam Cihangir'de görüntülendi. Geyik, özel hayatıyla ilgili şaşırtan bir açıklama yaptı. Ünlü ismin, Hadise'ye yaptığı gönderme gündem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son yıllarda adı Rıza Kocaoğlu, Ozan Güven ve Serkan Sümer gibi isimlerle anılan Yüsra Geyik, hayatımda şu an için kimse yok. Bu işler zaten nasip kısmet dedi. Sözlerini sürdüren Geyik, şarkıcı Hadise gibi büyük konuşmak istemem. Çünkü kendisi, sevgilimle fotoğrafımı paylaşmam, demişti ama paylaştı. Eğer sevgilim olursa sosyal medya hesabımdan paylaşmam. Konserimde nişan fotoğraflarımı paylaşırım, diyerek hem güldürdü hem de Hadise'yi hedef aldı. Hadise'nin hamilelik iddiası sorulduğunda konuşmayayım dava açar ama siz görürsünüz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.